Sağa yatık, negatif iken sola yatık olurlar. Bağımlı y ve bağımsız x değişkenler aynı yönde değişim gösterdiğinde pozitif eğimli, zıt yönde değişim gösterdiğinde negatif eğimli doğrular oluşturur. Bu tabloda da dediğimiz gibi eğer yukarıda baktığımızda pozitifken sağa yatık, yani bu şekilde pozitif olduğunda fx çizgisi sağa yatık oluyor. Buradaki kesişme noktası 4, üst nokta 7'de kalmış. Y eşittir y 2 eksi y1 şeklinde olmuş. Aradaki boşluk ise x eksi 2 1 x, x2 eksi x1 şeklinde olmuş. Burada da m eşittir y bölü x eşittir y2 bölü y2 eksi y1 bölü x2 eksi x eksi 1 şeklinde olmuş. Buradaki de yine aynı şekilde 3, 5, 5 bölü 2 şeklinde gelmiş. Fx çizgisi y eşittir 7 eksi 5 bölü 2 eşittir 9 bölü 2'den x eşittirse 6 eksi eksi 3, burada artılar eksiler artı oldu. 9 geliyor. Y bölü x o da 9 bölü 2 bölü 9'dan 1 bölü 2 şeklinde cevap çıkıyor.